زرتك فاخضرت بساتيني وأشرقت.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, inşallah Rabbimiz Azze ve Celle'nin bize hayat rehberi olarak indirmiş olduğu kitabımızın on sekizinci sırasında yer alan Kehf suresinin elli sekizinci hatta elli yedinci ayet-i kerimesini okuyup anlamaya çalışacağız. Rabbim Azze ve Celle eğer zamanımızı el verirse elli sekizinci ayet-i kerimenin üzerinde de kısaca durmaya çalışacağız. Rabbim Azze ve Celle bana aktarmış olduğum bu ayetlerin içeriğini anlamayı, idrak etmeyi, hayatına yansıtmayı nasip eylesin. Siz kardeşlere de Allah Azze ve Celle kitabımızın içinde buyurmuş olduğu bu ayetlerin içeriğini algılayıp idrak edip hayatlarına yansıtan ve bize her daim dua edenlerden eylesin kardeşlerim. Allah Azze ve Celle insanı dünyada yaratmış olmasından sonra ne yapmıştır? Herkese yaşayacakları ömrün içinde karşılaşabilecekleri bütün sıkıntıları, bütün rahmet yönlerini kendilerine belirtmiştir, bildirmiştir. Allah Azze ve Celle'nin nimetlerini verip de Rabbimize yönelmeyen, zalimlik eden kimselerin üzerine Rabbimizin buyurmuş olduğu bu ayet-i kerime var kardeşlerim. Yani kişi kendisinin yapmış olduğu amellere bakması gerekiyor. Başkalarının yapmış olduğu amellerden bana ne? Başkası kendi yapmış olduğu amel iyi ise onun karşılığını görecek, kötü ise onun karşılığını görecek. Başkasının yapmış olduğu kötü bir fiilin sana cezası var mı? O kötü fiilin hesabını Allah Azze ve Celle ona soracak. Bizler başkalarının yapmış olduğu amelleri eleştirmekten, değerlendirmekten ziyade kendi yaptığımız amellere bakmakla yükümlü olduğumuza dair Rabbimizin buyurmuş olduğu bu ayetler her birimiz tarafından anlaşılmalıdır. Yani başkalarının yapıyormuş, başkaları işte Allah Azze ve Celle'ye ortak koşuyormuş, Allah'ın kitabını okumuyormuş, Resul'ün hadislerine bakmıyormuş, açık giyiniyor, giyiniyormuş, içki içiyormuş, şunu yapıyormuş, bunu yapıyormuş. Onlar bir tarafa. Öncelikle bu ayetin kapsamında bizim anlamamız gerekli olan Rabbimiz Azze ve Celle o insanlara bu kitaptaki emirleri hakikate hatırlattığı gibi bize de aynı ayetleri ne yapmaktadır? Hatırlatmaktadır. Biz kendimize bakmalıyız. Kendimiz Allah'ın ayetlerini hayatımıza yansıttıktan sonra insanların da Rabbimizin kitabına yönelmesi için çaba ve gayret sarf etmeliyiz kardeşlerim. İşte elli yedinci ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor.
Estağfirullah. Ve men ezlemu mimmen zükira bi ayati rabbihi fe'arada anha ve nesiye ma kaddemet yedâh. Kendisine Rabbinin ayetleri hatırlatıldıktan sonra birileri geliyor, bize Rabbimizin ayetlerini hatırlatıyor. Rabbimiz kitabında şu ayette falan surenin falan ayetinde böyle buyuruyor diye Enbiya suresi yirmi beşte böyle buyuruyor. Nahl otuz altıda böyle buyuruyor. on ikiye kırkta böyle buyuruyor. Veya <clears throat> on sekize yüz onda böyle buyuruyor demesinden sonra ne yaparlar? Yüz çeviren ve ellerinin yapıp öne sürdüğü günahları, isyanları hayatlarında devam ettiren kimselerden daha zalim kim vardır? En zalim olan kimdir? Allah'ın ayetleri kendisine hatırlatılmasına rağmen o ayetlerin içeriğine uymayıp o ayetlerden uzak kalan, elleri ile kazandığını zannettiği dünyadaki nimetlere tutunup da Allah'ın emirlerinden uzaklaşan kimseden daha zalim kim vardır? Bu soruyu ben kendime soruyorum. Öncelikle soru sahibi kim? Ayeti okuyan ben. Bu ayeti duyan siz. Kendinize ne yapacaksınız? Allah Azze ve Celle'nin ayetleri okundu, bize hatırlatıldı. Ben bu ayetlerden kesinlikle yüz çevirenlerden olmamalıyım demeliyiz ki zalimlerden olmayalım. Allah Azze ve Celle zalimliği Lokman suresinde kendisine ortak koşmak olarak da bildiriyordu. Onu da parantez içi söylemiş olalım. Ve ayet-i kerimenin devamında Rabbimiz devam ediyor. İnna cealna ala kulubihim ekinneten en yefkahuh. Biz onların kalplerinin üzerine Allah'ın ayetleri okundu, onlar da yüz çevirdiler. Allah'ın ayetlerini anlamaya yönelmediler ya. Bunun için onlar yönelmedikleri için onların kalplerinin üzerlerine ne yaptık? Örtüler koymuşuzdur. Eğer anlamak için yönelirlerse Allah Azze ve Celle örtüyü kaldırıp ne yapacak? Ayet-i kerimenin mahiyetini, içeriğini anlamalarını sağlayacak. Fakat insanlar Allah Azze ve Celle'nin ayetleri okunduğu zaman ne yapıyorlar? Tartışmaya yöneliyorlar. Allah'ın ayetlerinin içeriğini anlayıp idrak edelim, hayatımıza yansıtalım demiyorlar. Ve fî ezânihim vakra, ve kulaklarının içeriğine de ağırlık koymuşuzdur. Onlar ne kadar sen anlatırsan anlat, Allah'ın ayetlerini anlamak istemedikleri için anlamaya yönelmezler. Ve in ted'uhum ilel huda, onları doğru yola çağırsan da felen yehtedu izen ebeda, bu halde onlar asla doğru yola gelmezler. Sen ne kadar onları doğru yolu kendilerine göstersen, olmadık akli kurallarla, kaidelerle, insanların yaptıklarıyla değişik yönlerden kendilerine de anlatmış olsan, Allah'ın ayetlerine teslim olmadıkları sürece ne yapmazlar? Doğru yola gelmezler. Yani kişinin doğru yola gelebilmesi için Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini anlaması gerekiyor veya anlamak istemesi gerekiyor. Eğer Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini anlamak istemez isek doğru yol bize gelmiyor kardeşlerim. Bu ayet-i kerimenin tefsirinde Saffet Tefasir'de bize Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de apaçık bir şekilde ne yapmıştır? Parlak delillerle bize öğütler vermiştir, nasihatler etmiştir. Geçmiş kavimlerin yaptıklarını bize bildirmiştir. Bunlar bize bildirilmiş olmasına rağmen unutmuş olup da bunları görmezden gelip aldırış etmeyen kimseler zalimlerdir diyor. Allah Azze ve Celle kendisini inkar eden, kendisinin göndermiş olduğu peygamberleri yalanlayan, o peygamberlere tabi olmayan kimseler ne yaptı? Ad'ı, Semud'u, Lut kavmini ne yaptı? Helak etti. Allah Azze ve Celle'nin kavimleri helak ettiğini herkes biliyor. Fakat o kavimlerin yaptıklarını yapmaya yöneliyorlar. İşte onlar zalimlerdir. İşlediği çirkin suç ve kötü fiillere unutup da onların sonunu düşünmeyenden daha zalim kimse yoktur. Yapmış olduğu kötü fiillere bakmıyor. Adam Allah Azze ve Celle'nin kitabını, beni bir yaratan var. Yaratan bir kitap indirdi. Bu kitabı benim okumam. İçeriğinde bana ne emredildi? Rabbim ne söyledi? Bana el göz kulak verdi, çol verdi, çocuk verdi, ev verdi, yat verdi. Bunları veren Allah'ın kitabını okuyayım diye kitabı açmaya yönelmiyor. Allah Azze ve Celle'nin emretmiş olduğu birçok emri bilmiyor. Falan emir filan emir diye saymayacağım. Her birinizin aklına gelen emirleri ortada toparlayın. O şekilde gözünüzün önünde cereyan ettirin. Ve arkasından diyor ki ya ben hiçbir şey yapmasam da benim kalbim temiz diyor. Benim kalbim temiz.
Ben şu fiili işlemiyorum, şunu yapmıyorum, bunu yapmıyorum, şöyle olmuyor, böyle olmuyor ama benim kalbim temiz. İnsanların söylemiş olduğu tek kalplerinin temiz olduğu durumudur. Bunun ötesinde Allah Azze ve Celle'nin emirlerini yapmaya yönelen kişiler maalesef azınlıktadır. İşte bizler kendi yapmış olduğumuz kötü fiilleri düşünmek zorundayız ve akabinde öldükten sonra hesaba çekilince bize o yaptığımız fiillerin cezası geleceğini tefekkür etmeliyiz kardeşlerim. Ve devam ediyor. Onların kalpleri üzerine Kur'an'ı anlamalarına, sırlarını kavramalarına ve onda bulunan öğüt ve hükümlerden faydalanmalarına yönelecek bulunan bütün olasılıkların üzerine biz perde çektik. Yani onlar kesinlikle ne yapmazlar? Kötülüklerde devam ettikleri sürece o ayetlerin içeriğini anlamazlar. Kulaklarına da ne yaptık? Biz perdeler indirdik. Onlar o kulakla da ne yapamazlar? Anlamaya yönelemezler. Yani onlara manevi bir sağırlık verilmiştir. Onlara imana ve Kur'an'a çağırsan da senin çağrını asla ne yapmazlar? Kabul etmezler. Çünkü onlar ne işitirler ne de anlarlar. Hidayete ermek için imanı kabul etmeye yönelen kalpler lazım. Hidayet olmak için imana yönelen kalpler lazım. Eğer biz iman istiyorsak Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini ne yapmalıyız? Dinlemeliyiz. İmanı kabule hazır açık kalpler vardır. Allah'ın ayetlerini dinlemeyen kişiler, Rabbimiz Azze ve Celle Araf suresinde de bize belirtir. Onlar hayvanlar gibidir. Allah'a ortak koşan kişiler hayvanlardan daha aşağı konumdadır. Bunu da ne yapmayalım? Aklımızdan çıkarmayalım. Mevdudi Rahimullah ise kardeşlerim, Mevdudi Rahimullah ise bu ayet-i kerimenin tefsirinde bize şöyle bir açıklama yapıyor. Bir kimse peygamberlerin tebliğine karşı tartışma, itiraz, çekişme ve mücadele yolunu seçer ve hakkı batıl silahlar ve oyunlarla yenmeye çalışırsa, Allah o kimsenin kalbi üzerine perdeler çeker ve kulaklarına hakkı duymalarını engelleyecek örtüler koyar. Kişinin hidayet bulması ve bulmaması bu yapmış olduğu fiile endekslidir. Şimdi günümüzde şu soru ile fazlasıyla karşılaşmaktayız. Allah Azze ve Celle dilese idi ben hidayet olurdum, Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmazdım. Allah Azze ve Celle benim şirk koşmamı istedi. Ben de şirk koşuyorum, Allah Azze ve Celle'nin emirlerini öğrenmiyorum diye bir itiraz gelebilir. İnsanlar bu şekilde itiraz yapıyorlar. Fakat bu itiraz tamamen nedir? Yanlıştır. Çünkü Allah Azze ve Celle kişiler Allah Azze ve Celle'nin ayetleri okunduğu zaman itirazdan uzak kalacaklar. Bu ayetin benim üzerimde yapılması gerekli olan bildirisi nedir diye düşünecekler. Çekişmeyecekler, tartışmayacaklar. Ananelerini, örflerini, geleneklerini hacıdan, hocadan, sağdan soldan duyduklarını bir kenarıya atacaklar. Allah Azze ve Celle ayette ne buyuruyor? Ben onu yapmam gerekiyor diyecekler. Eğer Allah Azze ve Celle'nin ayetlerine tabi, teslimiyet gösterirler ise Allah Azze ve Celle hidayet kapılarını tamamen ne yapıyor? Açıyor. Ama biz azıcık bilgimiz ile Allah'ın ayetleri hakkında tartışmaya yöneliyoruz. Falan şöyle yapmış, yanlış yapmış demeye meylediyoruz. Yani Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini daha iyi bilen, bize anlatan kimseleri dinlemiyoruz. Daha sonra da Allah dileseydi ben şirk içerisinde olmazdım diye itiraz ediyoruz. Bu itirazımız tamamen nedir? Yanlıştır. Çünkü Allah Azze ve Celle bize hidayet kapılarını tamamen açmıştır. Kendimize ayetlerini okuyan birilerini de göndermiştir. Bütün sülalelere bakın. Allah Azze ve Celle'nin kitabını okuyun diyen işlerinde birileri vardır. Fakat o okuyun diyen kimseler sülaleleri tarafından terk edilmiştir, uzaklaşmışlardır. O kimseler ile, yani Allah'ın ayetlerini okuyun diyen kişilerle oturmak istemezler. Allah'ın ayetlerini okumayan veya dinlemeyen kimseler de hidayeti kesinlikle ne yapamazlar? Bulamazlar kardeşlerim. Doğal olarak bu tutum o inkar edenlerde inatçılık ve katı kalpliliğe neden olur. Böylece o hidayet çağrısını kesinlikle ne yapmaz? Duymaz ve kötü akibetini görmeden hatasını anlayamaz bir hale gelir. Kötü akibeti nedir? Öldükten sonra Allah Azze ve Celle amel defterini sol taraftan verip de önüne koyduğunda hayatının boşa geçmiş olduğunu anladığı andır. Çünkü böyle insanlar uyarı ve tebliğe aldırmazlar ve cehennem azabına uğramakta ısrar ederler. Rabbim Azze ve Celle bizi cehennem azabından uzak koyacağı ameller işlemeyi nasip etsin kardeşlerim. Zamanla artık burunlarının doğrultusunda onlar sadece azaba gitmekte olduklarına kani olurlar ve Allah Azze ve Celle onların yapmış olduğu bütün ameller ile onları cehenneme doğru ne yapar? Çeker. Onlar da cehennemlik amellerde koşuşturur. İbn Kesir Rahimullah ise bize şöyle bir bilgiden bahsediyor kardeşlerim. İbn Kesir'in bu bilgisi çok önemli. Her birimizin düşünmesi gerekli olan hususlardan bir tanesi. Zulmetmeleri sonucunda helak eden kavimleri. Bu kavimleri düşünüyor musunuz? Yani Allah Azze ve Celle Hazreti Salih Aleyhisselam'ı gönderdi, bir deve verdi. Deve sularını bir gün içecekti. Bir gün onlar içecekti, hayvanları içecekti. Fakat ne yaptılar? Deveyi öldürdüler. Nuh Aleyhisselam, eğer Allah Azze ve Celle'nin emirlerine tabi olmazsanız Allah sizi helak edecek dediler, dinlemediler. Lut Aleyhisselam'ın kavmi hakeza, Hud Aleyhisselam'ın kavmi hakeza. Bunların her biri gönderilen peygamberlere tabi olmadılar ve helak edildiler. O helak olan kasabaları düşünüyor musunuz? Onlar niçin helak edildi? Yapmış oldukları azgınlıkları biliyor musunuz? Her birimiz onların yapmış olduğu azgınlıklardan haberdarız. Allah Azze ve Celle bize buyuruyor ki bu ayet-i kerimenin içeriğinde Allah'ın ayetleri kendisine anlatılıp da ondan yüz çeviren, onları görmezlikten gelerek vazgeçen ve ilahi ayetlere kafasını verip de dikkat göstermeyen kimseden daha zalim kim vardır? En zalim olan kimdir? Allah'ın ayetleri gelmiş olmasına rağmen o ayetleri görmezden gelen kimselerdir. O kişi önceden yaptıklarını unutur, daha önce yaptıkları kötü amelleri ve çirkin fiilleri unutmuştur. Biz onların kalplerinin üstüne onu iyice anlamalarına engel olan örtü, kulaklarına da ne yaptık? Ağırlık koyduk. Kardeşlerim, bu Kur'an'ı ve onun açıklamalarını önleyen örtü ve perdeler koyduk ve doğru yolda yürümelerine mani olan manevi tıpalar yerleştirdik şeklinde anlaşılmalıdır. Yani Allah Azze ve Celle'nin ayetlerde yaptığı açıklamaları ne yapmalıyız? Her birimiz düşünmeliyiz, idrak etmeliyiz ve içeriğini yaşayanlardan olmalıyız kardeşlerim. Rabbim Azze ve Celle her birimizi ayetleri anlayıp idrak eden ve ayetlere yönelen kimselerden eylesin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik neşhedü en la ilahe illa ent estağfurke ve etûbü ileyk.